Sevgili menekşe severler merhaba. Bugün sizlere evimizde, ofisimizde hobi amaçlı beslemiş olduğumuz menekşe bitkisinin bakımıyla alakalı püf noktalardan bahsedeceğim. Menekşe bitkimiz aşırı sıcaklıklara ve ışığa karşı hassas bir bitkidir. Bu yüzden direkt güneş ışığıyla temastan sakınmalıyız. Menekşe bitkisi toprak isteği bakımından yüksek organik maddeli, geçirgen toprakları tercih etmektedir. Bunun için torf, bahçe toprağı ve pozza karışımı ideal bir karışım olacaktır. Saksı değiştirirken menekşe bitkimizde saksıların büyük olmamasına özen göstermeliyiz. Saksı hacmi büyüdükçe bitkinin çiçeklenme süresi uzayacaktır. Saksı değişimini yaparken çiçeğimizin saksıları ilk başta esnetiyoruz. Bitkimiz kökleriyle beraber kırılmadan daha sağlıklı çıkacaktır. Bitkimizi çıkardıktan sonra kuruyan yaprakları var mı diye inceliyoruz. Çünkü kuruyan ve hastalanan yapraklar bitkinin daha hızlı hastalıklara ve zararlara yakalanmasına neden olacaktır. Saksı değişimimizi yaparken bitkimizi oturttuktan sonra yeterli toprakla besliyoruz kenarlarını. Kullanmış olduğumuz saksı kabının muhakkak delikli olması gerekmektedir. Suyun drenaj olması için. Menekşe bitkisi suya karşı hassas bir bitki olup su isteği oldukça fazladır. Bu yüzden bitkimizde su eksikliğinin tespiti için önemli olan püf nokta parmağımızı toprağa 1-2 santim eşerek yeterli rutubetin olup olmadığını kontrol ederek tespit edebiliyoruz. Eğer toprağımız kuruysa bitkimize sulama yapmalıyız. Yine bitkimize sulama yaparken bitki su ile beraber topraktan bitki besini aldığı için bitki besini vermemizde fayda sağlayacaktır. Bitkimizin kök sisteminin daha gelişmiş, yapraklarının daha diri, daha canlı, çiçeklerinin daha bol ve uzun ömürlü, albenili olması için Gübretaş Bahçem tarafından özel formüle edilmiş Menekşem bitki sıvı besinini kullanabilirsiniz. Kullanımı 1 litrelik su kabımızın içerisine sıvı besinimizden kapağının yaklaşık olarak 5'te 1'i kadar içerisine ilave ediyoruz. Solüsyonumuzu hafif çalkaladıktan sonra 1 litrelik saksılar için 200 mililitre, yani bir su bardağı kadar su ilavesi yapıyoruz.
Saksı hacmine göre kullanacağımız su miktarı da değişmektedir. Hacim büyüdükçe kullanacağımız su miktarı doğal olarak artmakta, saksı hacmi küçüldükçe kullanacağımız su miktarı da doğal olarak düşmektedir. Yine bitkimizin yeterli rutubet ortamının sağlanması ve yapraklarından beslenmesi için sprey şeklinde bu solüsyonumuzdan kullanabiliriz. Çiçeklerimize denk gelmeyecek şekilde solüsyonumuzu püskürtüyoruz. Ofisimize, evimize açtığı rengarenk çiçeklerle hayat veren menekşe bitkisinin daha canlı, uzun ömürlü, sağlıklı, bol çiçekli, albenili olması için Menekşem ürünümüzü kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Ürünümüzü gübretaşbahçem.com.tr sayfasından inceleyebilir ve tedarik edebilirsiniz.